Evet abi, bugün 19 Nisan 2025 karpuz ekimine Bismillah dedik. Sezonu açtık. Burada tamamen doğal, gübresiz, ilaçsız, ondan sonra kendi imkanlarımızla böyle nadiren su verdiğimiz bir şekilde karpuz üretimini devam ediyoruz. Yani tüm çiftçilerimize şöyle söyleyeyim. Şu an ülke şartları genelinde su kuraklık nedeniyle yani bu karpuz pek su isteyen bir bitki değildir. Buna yönelebilirsiniz. Yani karpuzculuk yapabilirsiniz. Böyle illaki karpuz şart olacak diye bir şey değil. Böyle daha az su isteyen bir bitkilere, meyve sebzelere yönelebilirsiniz. Çünkü kuraklıklar nedeniyle tüm çiftçiler şu anda zor durumda. Herkes biliyor. Yani biz de kendi imkanlarımızla burada bu toprakta biraz da taşlı ama toprağın verimi çok güzel. Karpuz yetiştiriyoruz. İlaç yok, gübre yok. Yerimiz zaten çevre halk biliyor. Ondan sonra Konya'ya giderken hemen sol tarafta, Bozkır'ı geçince 2 kilometre solumuzda. Karpuzumuz bu çevrede Bozkır Karahya karpuzu diye geçiyor zaten. Tüm halkımız da biliyor. Şu şekilde Yakup abim damlama hattı serdik buraya. Yani bunu çok fazla sulamıyoruz abartılı. Böyle çok sıcaklarda bir kez, 2-3 kere bir su veriyoruz sıcaklardan dolayı. Yerimiz zaten satışımızı burada yapıyoruz. Yani Bozkır'da, bir de burada yol boyunda. Dışarıya ihracatımız yok. Yani zaten kendi imkanlarımızla az ürettiğimiz için burada halkımız da karpuzumuzu biliyor. O yüzden yetiyor yani bize. İşte Yakup abi dediğim gibi biz bir annem, babam, abim, bir 5-6 kişilik bir aile ekibimiz var. Burada bura dipten tepeye bir 10.000 metrekare kadar falan yer. Burayı işte kendi imkanlarımızla bu şekilde ekiyoruz. Yani yağış olursa ortalama buraya bir zaten şey diyeyim sana 10.000 kadar fide gidiyor. 10.000 kadar fide gidiyor. Fideye de biz şunu da belirteyim. Bunlar kabak aşısı değildir. Bak bunun altını bir çizelim. Bunları biz tamamen serada kendimiz fideye de çekirdekten yetiştiriyoruz. Fide de kendimizi çekirdekten yapıyoruz. Bura ortalama bir 8, 9, 10 bin kadar bir fide gidiyor. Yani yağış olursa Allah verirse oluyor. Olduğu kadarını da şükrediyoruz.
Benim adım Fatma. Karpuz ekiyoruz işte. Abim, hanımı, görümcem. Karpuz ekiyoruz işte. Organik.
İsmim Suna Topal. Görümceme yardıma geldik. Karayahya karpuzu. Organik. Allah'ım inşallah versin. Rabbim herkese nasip etsin. İnşallah. Allah versin, biz de yeriz. Komşular.
Bana ne oluyor? Bağ bahçeyle uğraşıyorum.
Bırak kavun mu?
Zaten karpuz bitti şimdi.
Öyle.
He.
Başka yok mu kavun? Karpuz?
Getirdiğimiz bitti. Evde var.
<laughs>
Benim sattıklarım organik. Adam seni çeksin.
Ha, yok mu başka?
Kavun var işte. Bu sıraya bizim için.
Bozkır'a seni bulurlar.
Yakup abi tamamen organik bu. Bunda hayatta ilaç gerek yok. Toprak kokusu. Kavun da toprak kokusu, karpuz da toprak kokusu. Bunu yedin mi hastalık hastalık gelmez insana.
Gelir gel. Daha doğru düzgün atmadım.
Bilmesine karışmam dedim. Çekmesini bilirim. Haydın mı?
Kavunla buram bitince evde kavun.
Anne karpuzu mu?
Değil mi karpuz?
Ya şöyle öğlen yemek alalım yemek.
Evet.
Bir tane daha atsana.
Yemek bütün adam.
Onu çekeceğim.
Karayahyalı Mehmet Topal hayırlısıyla karpuz sezonumuza başladık. Bu tamamen organik abi. Bunda ilaç milaç gerek yok hiç. Toprakta ne bittiyse aynısı yani. Hastalık hayatta olmaz. Gübre zatı hiç olmaz. Allah'ın izniyle hormon hiçbir şey yok bunda. Doğal olarak eski anam babam Karayahya köy karpuzu bunlar. Aynı. Bu laylonlara da dibinde ot çıkmasın diye çekiyoruz. Akıllarına bir şey gelmesin müşterilerimizin. Yani tabanının otu çıkmasın diye çekiyoruz. Aynı doğal olarak yetişiyor. Yani bahtı açık olsun inşallah. Bunun bir de ayrıca özelliği, buna su vermiyoruz. Şimdi dikerken bir can suyu veriyoruz. Araziye uygun yani. Başka su mu yok. Havadan yağmur yağınca olacak. Yağmadı mı aynı. Bu laylonun rütbeyle, ıslahıyla aynı büyüklüğünü, organiğini koruyor kendi. Tadı desen aynı organik olarak güzel. Yani aynı eski gibi tatlı, yani güzel bir karpuz yetiştiriyoruz aynı. Tamam. Karpuzumuz zaten yiyenler biliyor hani aynen. Yerimiz belli. Karayahya durağının altında hacının yeri. Her sene burada Allah'ın izniyle yetişiyor, Cenab-ı Allah veriyor. Biz de burada satıyoruz. Alanlar memnun yani. Her sene gelip alıyorlar buradan. Yoldan yiyenler ayrılamıyor. Devamlı durup alıyorlar. Özel olarak ta Bozkır'dan geliyorlar, alıyorlar burada. Yani tadı güzel, sulu, organik.
Aleykümselam dayı.
Devam.
Sigara içmeseydin iyiydi ya. <laughs>
İyi alıştım.